Halil! Halil! Halil dur! Dur yapma ne olur.
Zeynep bırak.
Halil yalvarırım yapma.
Zeynep bırak dedim.
Allah'ım hayır.
Nereye kaçıyorsun sen? Gel. Geç.
Halil dur. Halil dur. Bir delilik yapayım deme değmez.
Zeynep bırak dedim. Affet beni Halil. Ablanı düşün. O bensiz yapamaz. Bebeğim. Çocuğun babasız mı büyüsün? Sen bir hainsin. Sen beni sırtımdan vurdun. Ben de seni alnından vuracağım.
Halil yapma. Yapma.
Zeynep. Tamam, tamam, tamam. Ben buradayım. Geçti.
Kabusmuş. Berbat bir kabus.
Bu kadar korkacak ne gördün?
Ben önemsiz bir şeydi galiba, tam hatırlayamıyorum.
Tamam, sakin ol. Biraz su iç. Küçük yudumlarla. Yavaş yavaş. Acele etme. Hadi biraz daha. Daha iyi misin?
Sağ ol. İyi geldi.
İyi. Kendini iyi hissediyorsan benim şimdi çıkmam gerekiyor. Önemli bir işim var. Sen uyu hadi.
Ne işi gecenin bu saati? Tekin'in peşine mi gideceksin yoksa?
Ee, gitme.
Yalnız kalmak istemiyorum ben. Benimle kalsan olmaz mı?
Olur tabii. Gel. Ben hemen şurada bekliyor olacağım seni. Paravanın arkasındayım. Sen güzel güzel uyu, tamam mı?
E, burada benimle kalsan. Ben uyuyunca gidersen diye korktum.
İstersen şöyle yapalım. Bileklerimizi tekrar kelepçeleyelim birbirine. Hı?
O da çare değil ki. Senin parmağını çıkarıp kaçma ihtimalim var.
Doğru. Ne yapalım o zaman? Önerin ne?
Sabaha kadar bırakmasan elimi.
Bırakmam. Sen iste. Ölürüm ama yine de bırakmam elini.
Kazım'la ilgili bir gelişme var mı Okan?
Henüz yok Halil Bey. Dört koldan arıyoruz.
Bak fare deliğine de girse onu bul bana getir. Sabrım kalmadı artık.
Ay çok sinirli. Bana da bağırmasa bari. Neredesin? Sabah olur olmaz hemen mi gittin? Yoksa... Allah Allah. Niye açmıyorsun Hakan? Yok. Halil de açmıyor. Sakın. Sakın Halil düşündüğüm şeyi yapmış olma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.